Şimdi başlayacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Eymo Ahsen'e hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün kız kardeşim Ahsen'in oyuncaklarını buzların içinden çıkartmaya çalışacağız.
Benim İnşallah bu çıkar çünkü bunu çok seviyorum. Minişlerimi de kattım. Ne?
Dün sabah 12'den beri buzluğa koymuştuk. O saatten beri buzluğun içinde duruyor.
Ayağım dondu, ayağım.
Şu an
Hadi kıralım.
bunları kıracağız. Hadi başlayalım. Hadi.
Benim dondu burun. Ben aşkımı kıracağım. Kırılmıyor. Donayla kıralım.
Oha oha.
Dur.
Aa, öyle daha iyi. Ver.
Ha, ben de kırarım. Hemen bana kırarsın bak.
Oo, çıkart. Çıkar. Çıkmıyor.
Ya ben bıçakla.
Vallahi bunun burası kırılır ha.
Yere koyun isterseniz. Masanın üstünde çok ses çıkıyor hem.
Dur. Dur. Aa, çıktı.
Yere.
Çıktı.
Evet, bir tanesi çıktı.
Bir. Şey ama oyun hamuru için miydi bu?
Şekil yarışması.
Ben bıçakla kıracağım ya.
Evet.
Ben bıçakla kıracağım.
Hadi aşağı.
Ben bıçakla kıracağım. Ben bıçakla kıracağım.
İlk ikimizi şuraya.
Ben minişimi kurtarmak istiyorum.
Masaya koyalım değil mi? Aynen. Masaya koyalım.
Hı hı.
Benim minişimi kurtarmak.
Evet, ilk oyuncağımızı çıkardık.
Canım minişim benim. Sen neyi kıracaksın? Sen şu bebişi kır. Şu bebişi burada yapalım. Çıplak olanı. İkincisi de çıkıyor.
Oo. Bıçakla niye? Çatalla daha iyi olur.
Hayır, çatalla daha kötü oluyor.
Bıçaklı oluyor da çatalla.
Dur, ben de el atayım bir saniye.
Olsun. Ben bununla yapacağım. Ben bununla yapacağım.
Evet, o daha iyi. Ben de kıramadım.
Ama aşağıda da buz daha fazla dökülmüyor mu?
Arkadaşlar dur bir durun, bir durun. Anne bir dur bak, elime gelecek. Ay.
Buzlar etrafa sıçrıyor.
Dağıldı, dağıldı.
Buzlar etrafa sıçrarsa bir şey olur mu?
Ne?
Yo, erir. Suya dönüşür.
Zaten şöyle demiş.
Şimdi ben bir vuracağım bak.
Eymen yapmayın, bir yapmayın bak elime gelecek.
<laughs> Ya gelmez.
Bak şurada bir şey var.
Bir saniye, bir saniye.
Şu buz hayatta çıkmaz şu.
Ha, bir şeyler olacak buna sanki. Aa,
Bak bak.
şöyle alalım.
Bir şey değil. Bu buz kahverengiye dönüşüyor söyleyeyim. Oo!
İşte bu.
Arkadaşlar
Bak bak bakın.
Kale oldu arkadaşlar. Kale.
Çok güzel.
Kalemizin içine gideceğim oraya.
Çevirebilir miyim?
Buzlu oyuncak.
Arkadaşlar benim dur arkadaşlar.
Böyle.
Hayır gösterelim ilk önce.
Çeşit çeşit oyuncaklar içinde.
Arkasını çok beğendim.
Arkadaşlar bakın burada Chelsea'm kalmış.
Bunu nasıl bu hale getirdiniz onu da söyleyin.
İlk başta şey yapmıştık. Bir dur bekle.
Ha. Bu hale nasıl geldi?
Dur. Bekle bir bekle. Geliyordum hemen.
Oyuncakları bunun içine kattık.
Evet.
Sonra su doldurduk ve buzluğa koyduk. Böyle
Evet.
Geldim bulamadım ama. Ha.
Evet.
çok beklettik beklettik. Böyle sonra bunun tabi buraları var. O yüzden sonra buraları olduğu için bu
Bu şekli aldı. Evet.
Hayır.
şekilde aldık.
Öyle değildi aslında. Biz ilk başta şey yapmıştık.
Ha, anlattım.
Böyle mavi bir şey var ya.
Ha evet, ilk başta maviye yaptık.
Evet. Ondan sonra
Neyse Ahsen güzel anlattın sen.
Sonra ben bunu buldum.
Kısaca. Nasıl bu şekle geldiğin oyuncakları.
Aynen, dur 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 ya, bir dur. Ben bunu kıracağım, sen de bunu kırmaya çalış.
Şu bıçağı elinden bırak.
Aslında sen bana ne karışıyorsun?
Şu bıçağı bırak.
Aslan sana bak.
Ama anne.
Ben bunu yapsam olur mu?
Ama dilsiz ya ben.
Bununla olur değil mi?
Hayır ya anne.
Olabilir.
Pardon dilsiz ben anneciğim.
Ama ben bunu yapmaya devam edeyim.
Dilsiz ben çatallarla yapamıyorum ya. O da küçük.
Evet. Ama
O küçük ama onu kırın.
Evet, sadece bir oyuncak kurtarabildiniz değil mi?
evet.
Ben şunu kırmaya çalışıyorum.
Bunlarda da neler varmış bakalım, şekillere bakalım. Ne şekilleri var?
Ama bak dur bir bırak.
Dilsiz. Ben bunu.
Bir tane araba şekli var.
Şu arkadaki şekil çok güzel değil mi? Şurası.
Arkadaş evet. Ay aman ayağım dondu.
Oo.
Bıçak işi.
Şu tutacak gibi.
Evet, bakalım şöyle dokunalım. Oh oh oh, sıcakta serinleyelim biraz ya. Dokunalım dokunalım. Çok sıcak hava. Çok sıcak.
Ben şurayı kırabilirim.
Parkımız var.
Evet, parkımızı da gösterdik.
Ben havuza almak istiyorum.
Parkta kimse yok. Genelde çok kişi çıkardı.
Evet.
Ay bak şu
Çok sıcak olduğu için mi acaba?
Ama dün akşam çıkıyor.
Chelsea'cim seni kurtaracağım.
Artık akşam çıkmaya başladı.
Evet, evet.
Nasıl?
Bizim sitede virüs yok değil mi?
Oo! Arkadaşlar bu arada virüs başladı.
Ama bizim sitede yok nedense. Herkes dışarıda.
Abim de dışarıya çıkıyor.
Ay ben nasıl vurdum?
Abim de dışarıya çıkıyor. Arkadaşlar kuşum donmuştur.
Şuna bak ya.
Mini.
Bak ben vursam şimdi düşecekti. Ben sert vursam şimdi böyle kırılır da. Dur bekle.
Ama çok ses çıkıyor. Çok ses çıkıyor.
Oy.
Oo.
Çok ses çıkıyor.
Aşağıya mı yapalım? Tamam.
İçeride olmaz mı? İçeride.
Bunu da kıralım.
Burada mı?
Ana, Chelsea miydi bu?
Nerede yapalım?
Chelsea bebeğe bak ya. Beni kurtarın diyor.
Yapışmış.
Bakalım bakalım başka.
Ama video öyle bir iki saat.
Başka.
Şuraya bak.
Evet, bebeğimize bakalım.
Aşağıya bak. Aşağıya bakalım. Aşağıda da vardır.
Bebeğimize bakalım. Oy, ters dönmüş. Evet, burada. Küçük bebeğimize bakalım.
Evet, aşağıya da bakalım.
Sonra neler var?
Aşağıyı da göster.
Evet, buzdolabı rafıydı şu galiba.
Aşağıyı gördüler mi?
Evet.
Bakalım bakalım neler var. Kalp şeklinde bir tane kalıbımız.
Hadi aşağı aşağı çevirelim.
Hı.
Evet.
Aşağıda arkadaşlar
Bak burada da bir tane. Ne deniyor buna?
Ne var?
elim kayıyor.
Miniş miydi?
Miniş mi deniyordu?
Minişim.
Minişe bakın. Miniş buzun içinde mahsur
Aa, burada şey var. Burada şey var.
Tekerlek var.
kalmış.
Hayır.
Miniş beni kurtarın diyor.
Ha, bu tekerlek var.
Beni kurtarın artık buzun içinden diyor. Nasıl
Arkadaşlar bakın burada
Aha para.
kurtaracaksınız?
deniz kızı şeyi var.
Oy, oy,
25 kuruş.
Deniz kızının kafası var.
oy, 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 oy.
Ya ya ı. Oh.
Yavaş.
Çok ses çıkıyor değil mi?
Aa, bir de para varmış ya.
Evet.
Kaç kuruşu?
<laughs>
<laughs>
Aa, 25 kuruş. Üzerinden bir daha çıktı. Bir daha çıktı. Aa, dönüyor bak. Dönüyor.
Ha, göster bakayım.
Ya ben bana da beni This is beni de göster, beni de.
Direksiyon. Bakın direksiyon.
Hı hı, direksiyon.
Çok konuştuk hadi.
Arabam.
Çok konuştuk. Anne ben bıçak pardon.
Hayır, hayır.
This is ben
Ay, en büyük.
ikisinde de
Şimdi en büyük hangisi burada? Bence bu değil mi?
Hı, şu mu? Oo, kırılmış gibi.
Vursak kırılır mı?
en büyüğü hangisi bakayım ha? Evet kırılmış.
Zaten erimeye başladı gördüğünüz gibi, sular akıyor aşağıya doğru. Evet, erimeye başladı.
Oo, hey.
Ah kafam.
Vallahi beklesek biraz daha zaten eriyecek.
Benime de geliyor.
Buzu kırmaya da gerek yok bence.
Oy, elime geliyor.
Aha.
Çok güzel bir şekil almış gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar kale.
Siz böyle kırmaya uğraşmayabilirsiniz. Beklerseniz zaten şöyle bir kova gibi bir şeyin içine koyabilirsiniz.
Oh, o kadar.
Geniş bir şeyin içine sular dökülünce zaten
Ya bunu evet.
Koyup gösteririz.
buz eriyince
Hadi düz çevirelim. Hadi düz çevirelim.
bütün oyuncaklar kurtulacak.
Aa, para. Para da çıktı.
Düz çevirelim. Düz.
Aha, şekile bakın. Şekile.
Düz. Düz çevirelim.
Para şekli almış.
Düz düz. Düz. Hadi düz çevirelim.
Şu anda 1. Ne oldu?
This is düz çevir.
2, 3.
This is.
Bak bunu da koymuştuk. 3.
Sular dökülmeye başladı. Sen bir bez getir Aslan.
Bez.
Bir bez getir, masayı silelim.
Tamam. Tamam this is.
Elim dondu.
This is bez nerede?
Bak şurası kırılsa zaten çıkacak değil mi? Şurası.
Hı hı.
Al.
Hayır bak şurada şurada.
Nerede? Heh, gördüm.
Alttakini al.
Ve sıradaki
Evet.
kalp.
Getirdim.
Bak kalp. Şuraya.
Aa, kalbi de çıkardım.
Kaçıncı eşyamız? Beşinci eşya. Ha bak sert durmuyorsun. Bak sert durunca
Çekin ellerinizi, ben vuracağım.
Ama sert. Bak ben bunu yavaşça kırarım. Bak.
Hı, kenar.
Aa, atarak kıralım mı? Bir yerde.
Hayır.
Banyonun orada atarak kırak mı? Olur mu öyle?
Olmaz.
O zaman. Ya sert durmuyorsun.
Dur ben sandalyeyi şuraya çekeyim.
Aa, sanki böyle hani kat kat buzlar var ya, biri kırıldı mı diğer cam. Öyle oluyor ya.
Hı.
İşte öyle. Vuruyoruz vuruyoruz böyle rengi değişiyor. Kat kat geliyor gibi. Aslında bak bak kat kat geliyor.
Evet. Şu an arkadaşlar bunlar donmuştur. Mesela şu miniş.
Ve yavaş yavaş eriyor.
Evet.
Bu miniş çıkacak gibi.
Ama hala minişleri, bebekleri, Chelsea'yi kurtaramadık.
Bu miniş çıkacak gibi. Bu miniş çıkacak gibi.
Ve çıkarttım.
Şu bebişin güzelliğine bakın.
Ben elle çıkarma, ben çıkaracağım. Ben çıkaracağım. Öyle değil.
Hı, tamam.
Evet.
Kafası çıktı bunun bakın.
Bunun kafasını gösterelim.
Kafası.
Şu an çok sığmış. Şöyle kafası olmadı. Ha, hemen çek bebe çek. Bunu çıkaracağım.
Ne zaman çıkar?
Buraya vuracağız. Tek işte bak.
Aa, şurası çıkacak ya.
Dur ben bırakayım.
Şu çıkacak ya. Neden o minişe geldik? Şu oklavayı çıkaralım. Minişler zor, iyice girmiş.
Evet.
İlk minişleri bulmuşuz ki. Aa, aa.
Arkadaşlar çıkıyor. Çıkıyor. İlk videomuz.
Ay.
Videolarımız daha gelecek.
Ama Chelsea'nin her yeri tamamen girmiş ya, çok hoşuma gitti.
Benim de hem de resim gibi duruyor. Bu ilk videomuz.
Ama Chelsea'nin ayağını çıkarttım.
Evet.
Ucunu.
Ayakkabısı çıkmıyor. Oynak.
Benim hiç oyuncağım olmadığı için,
Arkadaşlar bu ilk videomuz. O yüzden çok heyecanlıyım.
kardeşimin bir sürü oyuncağı olduğu için onun
Yüzlerce.
Ya bak.
Oh.
Bana kalsa ben sert vurdum mu aslında bunun böyle yarısını çıkarttım da.
Kuş iyice girmiş.
Şey işte ses.
O elim elime geldi. Oo. Herkesin gelmem de ya. Arkadaşlar gösterelim nereye çıkardık. Ben de orada göstereyim arkadaşlar.
Ne oldu?
Ben de orada neler çıkarttık.
O çıkmıyor bak bak ayakları var.
Bunu göstermiştik.
Ayakları. Bak bak.
Şimdi burada bir kalp var gördüyseniz.
Ayakları. Ayakları çıkmadı bunun.
Kalp. Kalp gönderiyorum size.
Bak şu çıkar aslında.
Arkadaşlar size kalp gönderiyorum. Aa! Onda ayağım doldu. Bir sürü buz var. Eriyecek onu.
Aha.
Aha! Şu çıkıyormuş işte. Öyle. Of, elime geldi.
Bayağı uzun oldu mu? 3 dakika oldu mu?
1,5.
Oo az olmuş ya.
Bence oldukça iyi, yeterli. Zaten video bu şekilde devam ediyor.
Hatta hayır ya.
Yani
This is.
1,5 dakika ne?
bunu yapanlar bu şekilde devam edecekler.
10 dakika 20 dakika olur.
Herkes buzu farklı şekilde eritebilir. Kimisi kırabilir, kimisi bekleyebilir.
Aynen.
Ama biz böyle kırmaya, şey böyle çatallarla yani kırmaya karar verdik. Şunu iyice.
Ama o aklımıza gelmedi. Vurarak da olabilirdi böyle atarak.
Aa, evet ya, benim canım atmak istiyor.
Siz de deneyebilirsiniz.
Her türlü olabilir.
Aa bak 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 buldum.
Hadi siz de deneyebilirsiniz. Bir el sallayın. Bu videomuz bu şekilde böyle devam ediyor.
Kalplerin.
Bu etkinliğimiz. Siz de evde kaldığınızda bu karantina günlerinde evde değişik etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Evde de güzel vakit geçirebilirsiniz.
This is. This is şimdi.
Aha buldum. Aha bak burayı çıkarıyorum. Bak buraya nasıl çıkarıyorum.